Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar.
Görkem belası sonsuza kadar hayatımızdan çıktı Doğacığım.
Ee, ben sana söyledim. Yeni hayatımız böyle.
Ben şey için geldim Doğa. Özür dilemek için senden. O kız bize öyle oyunlar oynadı ki.
Deli mi oldum ben şimdi?
Bence hep böyleydin. Ben seni mumla aradım.
Bu boşanmanız biter bitmez de tekrar Doğa'yla nikah kıyarız.
Sonunda her şey yoluna giriyor galiba.
Annem bugün restoranda bir yemek daveti veriyor.
Gelirim tabii ki.
Seve seve geliriz.
Akşam kavalyen olayım bari.
İyi ol bakalım akşam kavalyen.
Adresini öğrensene sen bana. Güzel bir çiçek gönderirim.
Yeni yıl huzur, sağlık, bolca sevgi getirsin.
Ne güzel olmuşsun be.
O kadar mutluyum ki şu an.
Ben o yemeği boğazınıza dizmez miyim?
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.